Herkese merhabalar. Bugün sizlerle e, çok eğleneceğimiz bir video çekeceğim. O mu bu mu videosu. E, internetten soruları buldum ben bizim için. Orhan'ın haberi yok sorulardan, <laughs> bir tek ben biliyorum.
Benim olaydan hiç haberim yok. Ben anlamadım bile zaten olayı.
<laughs> Şimdi anlatınca anlayacaksın.
Sen bana soracaksın, ben ben he ya da ho diyeceğim.
Anlatmayacağım gerçi. Ben sana soracağım. Sen bir tanesini seçeceksin. Çok basit aslında. O mu bu mu?
Soruyu mu seçeceğim, cevabı mı seçeceğim?
Ee, dur ben şimdi sana şey yapacağım, anlatacağım.
Ha, pardon.
Ee, yani sorduğum zaman sen anlayacaksın hemen zaten.
Tamam. Ben hemen anlarım zaten.
Ee, şöyle soruların hepsi e, iki seçenekli. İkisinden birini seçmemiz gerekiyor. Ve iki e, seçenek de çok iç açıcı seçenekler değil. Çoğu aslında e, iki ucu nokta nokta sorular oluyor. E, devam edince daha da iyi anlayacaksınız. İstersen hemen başlayalım. Daha fazla şaşırmadan.
Başlayalım abi.
Sevmediğin, mutlu olacağın bir işte çalışmak mı? Yoksa hiç sevmediğin, içine sinmeyen bir evde yaşamak mı?
Bu nasıl soru ya?
<laughs> İşte iki ucu tıt tıt. Sevmediğin, mutlu olmayacağın bir işte çalışmak mı? Hiç sevmediğin, içine sinmeyen bir evde yaşamak mı?
Vallahi para kazanacaksam işi seçerim.
Ben de işi seçerim.
Mut- mutlu olmasam bile para kazanıyorsak.
Ben para kazanmasam bile, yani çok aman aman e, göz dolduracak para kazanmasam bile ben işi seçerdim.
Tamam mı? Ama şimdi işi seçtiğimiz zaman evimiz güzel mi olacak?
Ya işte ikisinden birini seçeceksin. Aynen.
Tamam ama şimdi ya.
Ha, nasıl?
<laughs> Şimdi mesela kötü işi seçersem ev iyi mi olacak yani?
Ev içine sinmeyen bir ev olmayacak. İçine sinen bir evin olacak.
Ha tamam, iş, iş o zaman.
Tamam, bence de ben de işi seçerdim. Çünkü şey var. E, o işin eminim hiç kimse yani çalıştığı işe bayıla bayıla çalışmıyordur bence.
Ya işi sevme ihtimali de var, işi değiştirme ihtimali de var. Ama evinizi öyle değiştiremezsiniz zırt pırt yani.
Diyorsun.
Yani ben öyle cevap, ben kendim öyle cevap veriyorum.
Yani işin işin ben de şöyle düşünüyorum. İşin sonunda hani eve gideceğim, içime sinen bir evde oturacağım, o be çekeceğim yani. O bile benim için iyi. Kırdın mı orayı? Ne yaptın sen?
Öyleydi.
Ha, tamam. Evet. O zaman ikimiz de aynısını seçiyoruz. İkinciye geçiyorum. Hiç mutlu olmadığın, kendini güzel hissettiğin bir bedende yaşamak mı? Sürekli anksiyete ve takıntılarla yaşamak mı?
İlk soruda bir tuhaflık var ama.
Nasıl yani? Hiç mutlu olmadığın, kendini
Kendimi güzel hissediyorsam niye mutlu değilim?
kendini güzel hissetmediğin, pardon.
Yani.
Bak yanlış yazmışım.
Ya gördün mü?
<laughs> Dur bir dakika. Hiç e, hiç mutlu olmadığın, kendini güzel hissetmediğin bir bedende yaşamak mı? Niye böyle yazmışım? Hızlı hızlı yazdım bugün. Zaten yazım da anlaşılmıyor. Hiç mutlu olmadığın, kendini güzel hissettiğin bir bedende yaş...
Hissetmediğin, hissetmediğin hisleri hissettiğin an hissettiğin his aşktır.
Ay hissetmediğin bak. <laughs> Okuyamadım. Sen okusana. Okey, baştan alıyorum. Evet, e, hiç mutlu <clears throat> hiç mutlu olmadığın, kendini güzel hissetmediğin bir bedende yaşamak mı? Yoksa sürekli anksiyete ve takıntılarla yaşamak mı?
Ya hiç sevmedim ben bu soruları. Nasıl, nereden buldun bunları ya?
<laughs> Ya işte.
Öyle bir soru yok arkadaş.
Bugün bütün gün araştırdım. Evet. Hangisi? İşte iki ucu.
İlki.
İlki mi? Hiç mutlu olmadığın, kendini güzel hissetmediğin bir bedende olmak.
Yani ben erkeğim. Erkek yakışıklı olur, güzel olmaz. Siz düşünün.
<laughs> Bak işte ya. Ee,
Niye anksiyetene yaşayayım ya?
ben de onu seçerdim sanki.
Ya
Evet, takıntılarla yaşamak zaten şey var.
yani.
Öyle takıntılarla yaşayınca insan moral bozukluğundan bile yani çirkinleşebilir ya. Yani çok kötü olabilirsin yani. O yüzden ben de birincisini seçiyorum.
Ya çirkinse zaten çirkinsindir.
<laughs> Hiç, hiç mutlu olmadığım bir bedende yaşamayı tercih ederim ben de anksiyete olmaktansa.
Kabullenmek lazım onu ya.
Evet. Düğününde gece boyu e, kusmak mı? Yani düğün boyunca kusmak mı?
Hı.
Yoksa düğünden sonra bir ay boyunca felaket bir şekilde e, vücut şey mide mide krampları girmesi mi vücuduna bir ay boyunca?
Gece boyu kusmayı seçerim.
Düğün, düğününde.
Zaten düğün ha, hiçbir şey anlamıyorum ki zaten. Tıkıyorlar odanın birine. Gel diyorlar. Geliyorsun git diyorsun gidiyorlar.
Aa.
Sen hatırlıyor musun düğünde ne olduğunu? Adam gel dedi geldik, git dedi gittik. Hiçbir şey yapmadık ki.
En son evli, mutlu, çocuklu.
Biz en son bir on beş dakika.
<laughs> Dedim dedim gitti bitti yani.
Hayır bir on beş, on beş dakika kala bir oynadık.
Evet.
Onun haricinde gel pasta kes. Tamam git artık odaya otur. Gel bir halay çek, git geri otur.
Ama yine de yani yine de düğünümde şey olmasını istemezdim. Ben düğünümde gece boyu kusmayı istemezdim. Düğünden sonra bir ay boyunca mide krampları çekmeyi tercih ederim ben. Ben de öyle düşünüyorum.
Hayırlısı.
Çünkü bir kadın için düğün çok önemlidir. Düşünsene yani düğünde hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ama kendi düğünün olduğu için hiçbir şey anlamıyorsun. Öyle de bir problem var yani.
Ya evet öyle de bir şey var. Ama o bizim birazcık da şeyimize geldi.
Neyimize geldi ya?
E, biz bilemedik.
Neye kaç sefer düğüne gittik de Gamze, Allah Allah.
<laughs>
Kaç sefer düğün yaptık da bilelim.
Biz şöyle bilemedik ya gerçekten hani yani belli bir organize falan biz yapmamıştık. Biz yapamadık.
Ya organize sen yapmıyorsun, sana fırsat kalmıyor zaten.
Biz çok kısa sürede zaten Türkiye'ye gittik, düğünü yaptık geldik.
Sen meşgul oluyorsun.
Biraz böyle aceleye geldi.
Hala aceleye geldi diyor ya. Acele macele gelmedi.
Tamam. Neyse.
Oradaki adamların şeysi öyle organizasyonu. Çünkü dört saat içinde seni bitirip başka düğün alıyor oraya.
Evet. O yüzden düğün salonu iyi değil o konuda.
Ama o düğün salonu öyle. Başka düğün salonları belki öyle değil.
Yok öyleydi.
Mesela akşam sekizden gece kaça kadar oynarsan oyna.
Hmm, okey.
Bizimki öğlen saati olduğu için bizden sonraki düğüne yetiştirmek için öyle biraz hani şey yaptılar.
Evet. Gündüz saatiydi bizimki. Yer bulamadık, ne yapalım?
Onlara uymak zorunda kalıyorum yani.
Yer bulamadık.
Ama iyi ucuza tuttuyduk ha.
Ya devam edeyim mi? <laughs> Ay yine cimri ya bu. Cimri.
Üç buçuk liraya tuttuyduk.
Kaç sene önce? iki bin on üç.
iki bin on ikide işte. Biz iki bin on üçte mi evlendik Gamze?
Düğünü iki bin on üçte yaptık ya.
<laughs> Beyin error. iki bin on üçte yaptık ya düğünümüzü.
iki bin on iki Haziran'da yapmadık mı ya?
Ya hayır, iki bin, hayır, hayır tabii ki de.
Ay tabii ki de yani.
Hayır tabii ki de.
on üç on üç.
on üç. Ya. <laughs> Okey. Çok sevdiğim bir insanın yüzünü ömür boyu görmemek mi? Ya da ömür boyu asla görmek istemediğim bir insanı sürekli görmek zorunda kalmak mı?
Ben buna cevap vermek istemiyorum.
Ne?
Öyle bir soru olamaz yani.
Neden?
Ya ikisinde de olumsuz yani. Niye? Her şeyi ben çekiyorum. Her derdi sıkıntıyı ben çekiyorum ya.
Ne alakası var? Bana da soruyor.
Allah Allah.
Yani sorular benim bana.
Ya onu demek istemiyorum yani. Sorulan kişiye diyorum yani. Böyle bir soru olamaz.
Ha.
Kabul etmiyorum bu soruyu ben.
Hayır, bir tanesi seçmek zorundasın. Çok sevdiğin bir insanın yüzünü ömür boyu görememek mi? Yoksa ömür boyu asla görmek istemeyeceğim bir insanı sürekli görmek zorunda kalmak mı?
Tamam yine birincisi. Sevdiğim insan çok olduğu için birini görmezsem öbürünü görürüm. Problem değil.
Ama çok sevdiğim bir insan diyor.
Ama çok sevdiğim insan çok işte, problem orada.
Ya kızınsa?
Ama kızın demiyor işte Gamze orada, öyle mi diyor?
Ama çok sevdiğim bir insan diyor.
Akraban demiyor, eşin dostun demiyor, annen baban demiyor.
Çok sevdiğim bir insan bence ondan bahsediyor.
Ben mesela diyelim ki futbolculardan birini çok seviyorum.
Ay saçma ama öyle değil ama. Hayır öyle düşünme.
Yani ben örnek veriyorum yani.
Ailenden bir insan diyeyim o zaman.
Ama ailenden diye sormuyor ki orada.
Ama öyle işte.
Olayı karıştırma.
Hayır sen...
İyice şeye götürme olayı.
Re- <laughs> Hayır ama öyle.
Hayır ben birincisini diyorum abi.
Ben ikincisini diyorum. E, Sevmediğim bir insanı ömür boyu görmeyi tercih ederim. Bir şekilde ben şey yani çak şeylerimi kapatırım ona karşı.
Hadi evliysen ondan.
Hiç
O oldu ki oldu ki evlendin.
sevmediğim bir adamla niye evleneyim ki?
Niye hiç sevmediğin insanı ömür boyu göremem diyor da sevdiğin insanla niye evlenemiyorsun abi?
Ay niye?
Çok sevdiğin insan kızın oluyor bir sene göremiyorsun ömür boyu da öbürü niye olmuyor benim dediğim?
Olmuyor.
Ha, nasıl kendine çekiyorsun değil mi?
Ya hayır kabul etmiyorum.
Uyanık.
<laughs> Okey. Ee, hiç evden dışarı çıkamamak mı? Yoksa ömür boyu hiç mutlu olamamak mı?
Hiç evden çıkamamak.
Ben ben de hiç hiç evden çıkamamayı tercih ederim.
Yatarım gece gündüz vallahi hiç.
Çünkü ömür boyu hiç mutlu olamamak. Yani düşünsene niye yaşıyoruz o zaman? Yani saçma bence. Denizin ortasında batmış geminin kalıntıları üzerinde kalmak mı? Yoksa ıssız bir çölün ortasında kaybolmak mı? Tek başına kalmak mı?
Su var mı yanımızda?
Çöl.
Ama su var mı yanımızda?
Hayır yok.
Çölde olmayabilir su da bizim yanımızda var mı?
Yok.
O zaman birincisi. Ya ikisinde de öleceksin, kurtuluşun yok da.
Ben ben çöl, çölün ortasında kaybolmaktan yanayım.
Niye?
Gemi, düşünsene batmış bir geminin kalıntıları üzerinde kalıyorsun.
He.
Denizin ortasındasın.
E, tamam. E, denizin ortasındasın.
Allah korusun.
Demek ki oradan o gemi geçiyorsa oradan başka gemi geçme ihtimali de çok yüksek. Ama çölde sen nereden bulacaksın bir tane adam?
Ya Titanic gibi kalırsak öyle.
Hayır sen bir tane adamsın yani. Gemi battıysa illa ki birinin haberi olmuştur. Ama çölde sen kaybolsan kim ninesin seni?
Yürür yürür bulurum bir yolunu belki.
Ha bulun yürün yürün. altmış yetmiş derecede yürün sıcak kumların üstünde.
<laughs> Ben onu seçiyorum.
Ben de yüzerim böyle suyun içinde. Oh.
Ha yüzersin. Heh.
Evet.
Heh, bütün yüzünün sivilcelerle kaplı olması mı? Yoksa bütün yüzünün komple yara iziyle kaplı olması mı? Hangisini tercih edersin?
Sivilce de yara zaten.
Sivilce yara değil. Sivilce e, o yara kısmı sonraki aşama.
Tam sonuç olarak.
Şu anda düşün. Şu anda. Şu, mesela e, bence de sivilce.
Tamam sivilce o zaman. Onun kremi var, şişi var.
Hiçbir çözüm olmadığını düşün.
Ama var.
<laughs> Hiçbir çözüm olmadığını düşün.
Ama var.
Tamam o zaman.
Bak bu, bu oyunu yanlış adamla oynuyorsun sen.
Bence de bu hep mızıkçı. Yani şey hep alternatifini düşün. Yok yok alternatif yok. Soru bu kadar bitti. That's it yani.
Ama var yani, ne yapayım şimdi?
Yok yok. <laughs> Her zaman bir çıkış şeysi bulur kendine. Gerçi ben de öyleyim. Okey. Sonsuza kadar, aha buna bir şey bul bakalım.
Hadi bakalım.
Sonsuza kadar kuru köpek maması yemek mi?
Hı.
Yoksa sonsuza kadar ıslak kedi maması yemek mi?
Kuru köpek maması yemek.
Ben de kuru köpek maması.
Islak kokar da kuru kokmayabilir o kadar yani.
Ama sana bir şey mi? Kedi maması ıslak şey böyle aynı bildiğin e, balık gibi kokuyor. De ben de kuruyu tercih ederim. Kuru köpek maması, mamasını tercih ederim. Son soru. Hayat boyu, bak bu güzel. İkisinden birini seçeceksin. Son soru çok şey. Yani e,
Zaten ikisinden birini seçiyor ya.
yok yok öyle değil. Son soru güzel yani.
Hadi bakalım.
Hayat boyu favori restoranında beleş yemek yiyebilmek mi?
Evet.
Yoksa hayat boyu beleş em, akaryakıt mı?
O beleş akaryakıt. Nasıl Türkiye'ye gider gider gelirim vallahi.
Ben de beleş akaryakıt.
Hiç durmam.
<laughs> Ben de onu seçerdim. Çoğunu beraber aynı seçtik.
Akaryakıttan yani tasarruf ettiğimiz parayla gidip restoranlarda yemek yiyebilir her zaman yani.
Hmm. Ben de onu seçerdim. Evet, sorularımız bitti. Bu kadar. Beğendin mi soruları?
Geçmiş olsun. Beğenmedim. Öyle soru mu olur ya?
Beğenmedin. Ama yani amaç bu.
Hayır, soruların bazıları saçma zaten. En sevmediğin kişinin ömür boyu mu? Yok. Kim o ama?
Ailenden biri o zaman en sevdiğin, en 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 sevdiğin, en sevdiğin kişi olacak.
Ama ailenden biri demiyor işte.
En sevdiğin kişi kim?
En sevdiğin insanlardan diyor. İnsanlardan.
Hayır, en sevdiğin insan bak.
Sor abi. Şu sor. E, heh.
En sevdiğin insanın diyor.
Aç bakayım. Ne diyor da bakayım ben bir.
Evet, <laughs> en sevdiğin insanın diyor.
Bakayım bakayım ne diyor da.
En sevdiğin insanın diyor.
Kıvırma.
Evet, en sevdiğin insanın yaz bak. En sevdiğin.
Çok sevdiğin bir insanın diyor.
Tamam işte çok sevdiğim bir insan.
En çok sevdiğin insanı demiyor.
En çok sevdiğin insanın.
Hayır öyle demiyor ki ama orada.
Ben öyle diyorum.
Sen öyle diyorsun, ben öyle demiyorum.
Onlar yanlış yazmışlar.
Kabul etmiyorum.
Onlar yanlış yazmışlar.
Onlar yanlış biliyor, kimsenin suçu değil bu.
Evet, kimsenin suçu değil.
Candan Erçetin'in şarkısı.
<laughs> Kimse bilmiyordu bunu. Sağ ol aydınlattığın için bizi.
Sen biliyor muydun?
E, biliyordum.
Ne şarkıyı söyle o zaman haydi.
Onlar yan... Ay <laughs> sesim çok kötü. Onlar yanlış biliyor, kimsenin suçu değil bu.
Tam bunu yayınlama.
Onun suçu değil bu. Neydi sonu neydi? Hadi söylesene.
Kader oyunu değil bu.
Kader oyunu değil bu. Bu benim suçum.
Bana yorum yapmışlar, bakayım kim ne yazmış.
Ama Orhan YouTube işini çok sevdi.
Kanal açacağım.
<laughs> Ya açmayacaksın, açmayacak.
Açacağım.
En son en son beraber böyle video çektiğimizde de öyle söylemişti.
Açacağım. <laughs>
Açmayacaksın. Kapat. Kapat videoyu, kapatıyorum.
Kapat.
Tamam abi kapat. Ayıp ayıp.
Kapat ya.
Ayıp, kapat. Kapat. yirmi defa izledik en son paylaştığım videoyu.
Ya Allah Allah.
Ee,
Bakıyorum, dinliyorum. Yanlış bir yerde bir şeyle konuşmuş muyum diye.
hmm.
Suç mu?
E ben editliyorum ya.
Tamam editliyorsun da her tarafını mı editliyorsun? Konuştuğum lafımı değiştiriyorsun? Yok.
Ben o videoyu kaç saatte yaptım biliyor musun sen?
E, suç sende, niye birleştirdin ikisini? Benimkini ayrı koymalıydın. Tek başına olmalıydı.
<laughs> yedide başladım, on birde bitti. O da yani kapağı zaten iki saat <laughs> uğraştı. Bu olmuş mu, şu olmuş mu diye.
İşte malzeme kaliteli olunca böyle yani.
Ya işte sorma. Evet. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğendiyseniz lütfen, lütfen ama lütfen beğene basmayı unutmayın. Şöyle yapıyorum. Şöyle değil, böyle. Şöyle yapanları da biliyorum yani, tahmin ediyorum az çok. Beni izliyorsa <laughs> buradan ona şöyle diyorum. Kendiniz bilirsiniz ya, yani istediğinizi yapabilirsiniz. İstediğinizi yapmakta özgürsünüz. Beğenmezseniz beğenmiyorum dersiniz. Beğenmiyorum.
İzlemiyor ki beğenmiyor. Ya izlemiyor.
Evet, izlemiyor yalnız. E, onu çok fark ettim çünkü dur birazdan kapat şey yaparım.
Şu dolabı yumrukla ya. Ama videoya sesi gidiyor.
<clears throat> No worries. Ee, şey oluyor. Videom otuz kaç dakikalıktı? otuz dakikalık video e, yirminci dakikasında şey atmış. Beğenmedim atmış. Hani nesini beğenmedi acaba? Neyse. Keşke yazsa da altına bilsek hani neyini beğenmediğini. Her neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.